Cuha'nın çarşaf giyip vaaz esnasında kadınların arasında oturması ve bir hareket yapması. Bir kadının onun erkek olduğunu anlayarak nara atması hikayesi. Anlatmada çok seçkin bir vaiz vardı. Minberinin altında erkekler ve kadınlar topluluğu olurdu. Cuha gitti, çarşaf ve peçeye büründü. O kadınların arasına girdi, tanınmadı. Soru soran bir vaize sordu. Edep yerindeki namaza zararı var mı? Vaiz dedi. Uzun olursa o zaman bundan dolayı namazda kerahet olur. Namazın tam, güzel ve hoş olması için hamam otu ya da usturayla gider onu. Soran dedi. Namazımın eksilmemesi için o uzunluk ne ölçüde şarttır? Vaiz dedi. Uzunlukta bir arpa kadar olunca o zaman onu gidermek farzdır. Ey soru soran! Cuha dedi. Ey kız kardeş, çabuk bak, benimkiler böyle olmuş mu? Hak rızası için elini uzat. Kerahet ölçüsüne gelmiş mi? Kadın elini adamın şalvarına soktu. Kadının eline çarptı. Kadın derhal büyük bir nara attı. Vaiz, konuşmam gönlüne tesir etti dedi. Cuha dedi. Hayır, gönlüne tesir etmedi. Eline tesir etti. Gönlüne tesir etseydi, vay, ey çok akıllı.